Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle söz öbeği nedir sorusuna cevap vereceğiz. Arkadaşlar, soru kurtaran bilgiler serimiz devam edecek. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Aslında söz öbeği nedir sorusu bir konu başlığı değil. Fakat sorularda geçen bir seçenek, yani son zamanlarında popüler bir seçeneği. O yüzden sizinle bunu halledeceğiz bu videomuzda. Hemen detaylara geçelim. Söz öbeği nedir? En az iki sözcükten oluşan, görüyorsunuz en az iki sözcük lazım bize. Tamlamalara veya kelime gruplarına söz öbeği denir. Ayrı değil bitişik yazılan birleşik kelimeler de tek bir kelime olmasına rağmen söz öbeği olarak kabul edilir. Peki nedir dilimizdeki başlıca söz öbekleri? Hemen bakalım. Tamlamalar birinci olarak. Sizinle şimdi örnekteki tamlamaları yani söz öbeklerini bulalım. Caddenin ortasında büyük bir çukur açılmıştı derken caddenin ortası isim tamlamasıdır. Büyük bir çukur sıfat tamlamasıdır ve iki tane söz öbeğimiz vardır. Bu nasıl sorulabilirdi size onu da söyleyeyim. İsim tamlaması biçiminde oluşturulmuş söz öbeği, sıfat tamlaması biçiminde oluşturulmuş söz öbeği olarak sorulabilirdi. Evet, ikinci örneğimiz. Okuduğu kitapları yakın arkadaşlarına veriyordu derken hangi kitaplar? Okuduğu kitaplar bir sıfat tamlamasıdır. Nasıl arkadaşlar? Yakın arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi sıfat tamlaması biçiminde oluşturulmuş iki tane söz öbeğimiz var. Üçüncü örneğimizde bembeyaz bulutların arkasında gülümseyen güneş vardı derken nasıl bulutlar? Bembeyaz bulutlar. Nasıl güneş? Gülümseyen güneş derken arkadaşlar iki tane tamlama biçiminde söz öbeği oluşturulmuştur. Hatta bir şey daha söyleyeyim size. Bembeyaz bulutların arkası da düşünüldüğünde bir isim tamlamasıdır. Burası da ayrıyeten bir söz öbeği olarak alınabilir gençler. Evet, geçelim söz öbeği olan ikinci başlığımıza. İkilemeler. İkilemeler de dilimizde birer söz öbeği olarak kabul edilir gençler. Güle güle gidin derken burada görüyorsunuz zarf fiil şeklinde oluşturulmuş bir ikileme var ve söz öbeğidir. Karşılaştığımız adam biraz uçuk kaçıktı derken uçuk kaçık ikilemedir ve söz öbeğidir. Bunları bile bile yapıyor derken yine zarf fiil biçiminde oluşturulmuş ikileme vardır ve bu da bir söz öbeğidir. Evet. Üçüncü olarak söz öbeği oluşturan fiilimsi öbekleri var. Yalnız bunlar sizin karşınıza sıfat fiil grubu, zarf fiil grubu, isim fiil grubu şeklinde de çıkabilir. Şimdi birinci örneğimizde bakın, soruyu cevaplayan üst sınıfa geçecek. Üst sınıfa geçecek olan kim? Soruyu cevaplayan. Bakın kim diye sorduğumuzda bütün halinde soruyu cevaplayan cevabını aldık. Bakın buradaki an en sıfat fiil ekidir. Yani bu bir sıfat fiil grubudur. Aynı zamanda bir söz öbeğidir. Bize haber vermeden gitmeyin. Nasıl gitmeyin? Bize haber vermeden gitmeyin. Bakın buradaki madenmeden zarf fiil ekidir. Ve nasıl ya da ne zaman gitmeyin diye sorduğunuzda size verdiği bize haber vermeden cevabı bir zarf fiil grubudur ve bir söz öbeğidir gençler.
El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Nasıl arar sorusunun cevabı türkü çağırarak cevabıdır ve dolayısıyla buradaki arak erek eki zarf fiil ekidir. Bu bir zarf fiil grubudur ve bir söz öbeğidir. Gördüğünüz gibi fiilimsi grupları da söz öbeği oluşturuyor gençler. Evet, bir diğer söz öbeğimiz edat öbekleri ya da edat grubu diye de sorulabilir size. Birinci örneğimizde bütün bunları senin için yaptık. Kimin için yaptık sorusunun cevabı senin içindir. Bir zamirle bir edat bir araya gelerek edat grubu oluşturmuştur. Bu da bir söz öbeğidir. Bana göre bu sorunun cevabı yanlış derken kime göre yanlış? Bana göre. Ben ve göre sözcükleri bir araya gelmiş, bir edat grubu oluşturmuştur ve bu da bir söz öbeğidir. Onları sabaha kadar bekledik. Ne zaman bekledik ya da ne kadar bekledik? Sabaha kadar. Kadar sözcüğü de burada bir edattır. Edat grubu oluşturmuştur ve bir söz öbeğidir. Gelelim diğer başlığımıza. Deyimler de birer söz öbeği olarak kabul edilir arkadaşlar. Yaptıklarından dolayı gözden düşmüştü derken, bakın bu cümlenin yüklemi bulunsun dese size düşmüştüyü alamazsınız. Gözden düşmüştüyü alacaksınız. Neden? Çünkü bu bir söz öbeğidir, bölünemez. Dolayısıyla gözden düşmek deyimlerle alakalı bir söz öbeğidir. Sınavdan önce bütün notlara göz attım. Burada arkadaşlar yine yüklemi bulun deseler attımı almayacaksınız. Göz attımı alacaksınız çünkü bu bir deyimdir ve söz öbeğidir. Haberi duyunca etekleri zil çaldı. Etekleri zil çalmak çok sevinmek anlamındadır. Bazı arkadaşlarımız yanlış biliyor, korkmak anlamında biliyor. Değil arkadaşlar. Etekleri zil çalmak, sevinmek anlamında bir söz öbeğidir, deyimdir. Peki geçelim diğer başlığımıza. Birleşik sözcükler bir söz öbeği oluşturur. Yani birleşik fiiller vesaire. Arkadaşlar bakın. Birinci örneğimizde aldığı haber onu çok mutlu etti. Size bu cümlenin ögelerini bulun deseler ettiği tek başına yüklem olarak almayacaksınız. Ama her cümlede değil tabii ki, onun çıkmış soruları var. Etmek her zaman birleşik fiil oluşturmaz. Mesela ben size söyleyeyim. Ara sıra deniz kenarına indiğim olur diye olmak fiilinin yalnız başına kullanıldığı bir örneği ÖSYM sormuştu daha önceki yıllarda. Ama burada mutlu etmek bölünemez. Çünkü bir birleşik fiildir ve bir söz öbeğidir. Bu insanlara biraz yardımcı olun derken bunun cümle ögelerini bulsanız olunu almayacaksınız. Yardımcı olmak bir birleşik fiildir ve söz öbeğidir. Kendisini ziyaretimizden çok memnun oldu derken arkadaşlar memnun olmak bütün halinde yüklem olarak alınır. Çünkü deyimdir, bir söz öbeğidir. Peki bir diğer başlığımız unvan grupları. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ünvan değil unvan arkadaşlar. Yazıma dikkat ediyoruz. Peki Mehmet Bey birazdan buraya gelecek derken gelecek olan kim? Mehmet Bey. Arkadaşlar bir unvan grubudur ve söz öbeğidir.
Ayşe Hanım staj dosyasını hazırladı derken Ayşe Hanım staj dosyasını hazırlayan kim diye sorduğumuzda Ayşe Hanım cevabını alırız ve unvanlar büyük harfle yazılır. Dikkat edin, Bey'in B'si ve Hanım'ın H'si büyük harfle yazıldı gençler. Üçüncü örneğimizde mahallemizde ona Dayı Kemal diyorlardı derken arkadaşlar Dayı Kemal bir unvandır, unvan grubudur ve bir söz öbeğidir. Dolayısıyla bunu da bölemezsiniz. Peki diğer başlığımız kurallı birleşik sıfatlar da birer söz öbeği olarak kabul edilir. Ben bunu kurallı birleşik sıfatları anlattığım kısa bir videom var. Oradan özellikle dinlemenizi tavsiye ediyorum. ÖSYM'nin 2-3 yılda bir başvurduğu, tamamıyla öğrenci elemek için sorduğu zor bir konudur arkadaşlar. Kurallı birleşik sıfatlar Türkçenin kurdu yazarsanız karşınıza zaten çıkacak. Hemen bakalım. Geniş salonlu bir evde oturuyorlardı. Nasıl bir ev diye sorduğumuzda geniş ev ya da salonlu ev cevabını almıyoruz. Geniş salonlu bir ev cevabını alıyoruz. Dolayısıyla bu da kurallı bileşik bir sıfattır ve söz öbeğidir. Zaten geniş salonlu bir ev tamlama olduğu için oranın tümü de aynı zamanda bir söz öbeğidir. Peki beş parasız bir adam olarak ortada kalmıştı. Nasıl bir adam? Beş parasız bir adam. Bakın bütün halinde kurallı bileşik sıfattır ve bir söz öbeğidir. 3 günlük dünya için bunlara değmez. Nasıl dünya? 3 günlük dünya. Arkadaşlar bu da kurallı bir bileşik sıfattır ve söz öbeğidir. Havası temiz bir köyde yaşamını sürdürmek istiyor derken nasıl bir köy? Havası temiz bir köy. Bu da arkadaşlar kurallı bileşik sıfattır ve bir söz öbeğidir. Peki diğer başlığımız yazıyla yazılan sayı öbekleri de birer söz öbeği olarak kabul edilir. Sınava 155 gün kaldı. Arkadaşlar bakın 155. Zaten bunun sıfatı olmuştur. Ayrıca şurası da bir söz öbeği oluşturur ama 155'in kendisi de bir sayı grubudur ve bir söz öbeğidir. Bu araba 350 bin lira eder derken 350 bin liranın zaten sıfatı olarak kullanılmıştır yine. Ayrıyeten burası da bir sıfat tamlaması olduğu için zaten söz öbeğidir. Şurası da kendi içerisinde bir sayı grubu oluşturarak söz öbeği olmuştur gençler. Evet, son başlığımız bağlaç grupları da birer söz öbeği olarak kabul edilir. Buna biz bağlama grubu da diyoruz aynı zamanda gençler. Herhangi bir soruda bağlama grubu karşınıza çıkarsa bağlaçla bağlanmış ve ayrılamayan iki kelime aklınıza gelsin. Peki eserin başında ve sonunda bu iki ismin karşılaşması var derken başında ve sonunda bakın bağlama grubudur. Zaten eserin başı ve eserin sonu bir tamlamadır. Onun haricinde şurası da bir bağlama grubudur arkadaşlar. Peki Leyla ile Mecnun Fuzuli'nin meşhur mesnevisidir derken Fuzuli'nin meşhur mesnevisi olan ne? Leyla ile Mecnun. Dolayısıyla arkadaşlar bu da bir bağlama grubudur ve bir söz öbeğidir. Evet arkadaşlar, soru kurtaran bilgiler videolarımız, serimiz devam edecek. Kısa kısa videolar olacak bunlar. Bunlar aslında birer başlık olmayan Ama sorularda çok sıkça geçen ve yanıltan başlıklar olacak. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bize destek olmanız açısından bu bizim için çok çok önemli gençler. Şimdiden yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.